İnsanları rahatsız eden başıboş sokak köpekleri şehirden uzaklaştırmak için çalışmalar sürüyor.
Kerkük'te başıboş sokak köpekleri için önemli adımlar atıldı.
Bir 20-25 ameli tutarıq. Bu muhafazadan sarf olu məbalığları. Ama almaq hacılardan köpəyi yox, bu yoxumuzda ləğ oldu. Biz istəyirik buradan da mesajımız bütün matamlara, kasaplara yardım etsinler, bize taavun etsinler. Yani burada bilirsən biz olabilir 5000, 6000, 7000 burada yığışdırırıq köpəklərdən. Bu yemək istər hakikaten biz istədiyimiz taavun etsinler bizimlə.
Kerkük Valiliği ile Kerkük Kaymakamlığı'nın riayetinde sokak köpekleri için şehirden uzak bir yerde yapılan barınağın inşası bitmek üzere.
Kerkük İdaresi'nin sokak köpekleri için inşa ettiği barınak çalışmalarında son aşamaya gelindi.
Kerkük Kaymakamı Felah Yayçılı sokak köpekleri için yeni inşa edilen barınak hakkında bilgi verdi.
Bildiyiniz kimi hacılardan köpək sokaklarda və əhya səkinində çox bir müşkiladır, xəstəlik edər və çox bir yəni şikayət çox gəlir bizim üçün. Məktəbə gedənlər, ixtiyar, uşaq, yəni deyəqin çox bir müşkil edir həqiqətən bizim üçün. Bu gördüyünüz kimi biz düşünməyimiz bir məhmiyyətdir burada, Pəncəlidə 5 dönüm həqiqətən bunu yaptıq gördüyünüz kimi qavatı etdiği üçün, yəni bütün hacılardan köpəklər üçün. Burada bildiyiniz kimi burada licnə var həqiqətən. Biz kaymakamiyə və mühafizənin isnadıyla işraf edirik.
Kerkük Kaymakamlığı ve beraberindeki devlet dairelerinden oluşan bir heyetle sokak köpekleri için inşa edilen barınağa ziyaret gerçekleştirildi.
Bu mahmiye bundan ögce niceydi? Köpekler bu sokaklarda şeyler dolardı, uşaqlara, çocuklara, mektebe gidenler, gelenler zarar verdiler, dişlerdi özlerin. İndi ne oldu inşallah bu mahmiye kurulmakta. Bu köpekler hepsi öldürmenin yerine bunlar hepsi bir yerde yığılır. Burada getirilir özlerin. Hem orada zarar etmez kimse beşere, çocuklara, şeylere kimseye zarar olmaz inşallah. Bir taraftan da bu hayvanlar insaniyet tarafından olmaz öldüre özlerin. Getirir özlerin burada mahmiyede yaşarlar. Mahmiyede burada, mahmiyede bu gördüğünüz taki burada görüp şey olup da seçler ayrı ayrı olup da özlerin. Biz yer kamp taki. Bunlar olur, erkekler ayrı olur, dişiler ayrı olur, küçük köpekler ayrı olur. Yeni gelenler, hasta olanlar şeyler de ayrı olurlar. Biz bu amele burada işler, biz işraf beytarı olur, müsteşfa beytarının mütabaasıyla, işrafıyla.
طبعا bu müşkile büyük müşkiledir. Iraq'ta بشكل عام كلاب السائبة meselesi. فإن شاء الله temenni bu meşru nacih olsun. Biz de كدائرة الصحة مسؤولياتimiz توفير اللقاح داء الكلب bu işleyenler burada hatta himaye olsun özleri için bu hastalıktır.